Merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalımdaki ilk konu anlatım videosuyla karşınızdayım. 11. sınıf analitik geometri konu anlatımıyla başlamak istedim. Aşağıdaki linkten bu PDF'e ulaşabilirsiniz. Ayrıca AYT grubu içinde analitik geometri birebir 11. sınıfla aynıdır. Sadece dönüşüm geometrisi kısmı girer. Orası için de ayrıyeten bir video gelecek yakın zamanda. Noktanın analitiği. Noktanın analitiği dediğimiz zaman aklımıza ilk başta koordinat sistemi gelir. Koordinat sistemi birbiriyle dik kesişmiş iki ayrı sayı doğrusunun oluşturduğu düzlemsel bölgeye denir. Burada x'in pozitif tarafı, y'nin pozitif tarafı, x'in negatif tarafı y ve y'nin negatif tarafı şeklinde isimlendirdiğimiz takdirde birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü bölgede bulunan herhangi bir noktanın artık bileşenlerinin sırasıyla nasıl davranacağını bilirim. Yani işaretleriyle ilgili yorum yapabilirim. Birinci bölgede her ikisinin de artı olacağını, ikinci bölgede x'in eksi, y'nin artı olacağını, üçüncü bölgede her ikisinin eksi olacağını, dördüncü bölgede x'in artı, y'nin eksi olacağını bilirim. Burada ekstradan değinmek istediğim yerler x ekseni üzeri ve y ekseni üzerinde bulunan noktalar koordinatlara dahil değildir. Yani aslında koordinatlar 4 bölgeye ayırıyor dediğimiz şey şudur. 4 tane alanlı bölgeye ayırırken koordinat çizgileri de yani eksenler de ayrı ayrı birer bölüm oluşturabilir. Bu bölümler içinde özel olarak şunu diyebiliriz. Eğer bir nokta x ekseni üzerindeyse biz bu noktanın koordinatı için x virgül 0 diyebiliriz. Çünkü bunun belli bir x'i var ama yüksekliği yok. Aynı şekilde y ekseni üzerinde olan bir nokta içinse bunun da artık şunu diyeceğim. Sağa veya sola bir kayması olmadığı için x ile alakası yok. X'te bir kayma yaşamamış ama yüksekliğe ait bir bileşeni olacağı için 0 virgül y şeklinde adlandırıldığını bilmem lazım. Ve bu iki sayı doğrusunun kesiştiği yere de 0,0 orijin adını veriyoruz. Bir örnekle devam edelim. AB noktası dik koordinat sisteminde ikinci bölgede. İkinci bölgede olan herhangi bir nokta için ben şunu biliyorum. İkinci bölge için işaretlerin eksi ve artı şeklinde sıralanacağını biliyorum. Bu durumda şunu diyebilirim. A dediğim sayı sıfırdan küçük, B dediğim sayı da sıfırdan büyük olmak durumunda. Buna göre demiş aşağıdaki KLM noktalarının bölgelerini belirleyiniz. Hemen K noktası için konuşalım. K noktası için konuştuğum zaman şunu demem lazım. A virgül A eksi B. A'nın zaten negatif olduğunu biliyorum. Eşittir diyelim. A negatif, A eksi B. Şurada şu bilgiyi elde etmek hiç de zor değil. B'nin sıfırdan büyük, sıfırın da A'dan büyük olduğu için B'nin A'dan daha büyük olduğunu bulabilirim. Bu halde şu B'yi karşıya attığım zaman A eksi B'nin sıfırdan küçük olduğunu yazmak hiç de zor değil. Yani bu arkadaş sıfırdan küçükmüş. Eksiye eksi oldu. Üçüncü bölgede yer alır.
Şimdi L'ye bakalım. L noktası için konuşursak A negatifti, pozitif olacak. B pozitifti. Burası şöyle bir şey olacak. Şöyle eşittir diyelim. A negatifti. Eksinin karesi çarpı artı virgül artının küpü. Yani şurası her türlü pozitif olacak. Burası zaten pozitif. Bu nokta artıya artı denk geldi. Yani birinci bölgede yer alır. Son olarak M'ye geçelim. M için de benzer yorum yapabiliriz. A eksi B negatifse bu durumda bunun zıttı olan B eksi A pozitif olacaktır. Yani birinci bileşeni pozitif, ikinci bileşeni ise artı bölü eksi. Bu durumda da ne diyeceğim? İkinci bileşenin eksi olduğunu görüyorum. Artıya eksi kaçıncı bölgeye düşecek? Bu artık dördüncü bölgede yer alır diyeceğim. Bir diğer örneğe geçelim. Bize bir nokta vermiş. Üçüncü bölgede yer aldığını söylemiş. Bu nokta üçüncü bölgede ise ben bu noktayla ilgili hemen şunu söyleyebilirim. Bu noktanın bileşenleri sırasıyla A eksi virgül eksi olmalı. Yani 6 eksi 2m'in sıfırdan küçük. Aynı zamanda 3m eksi 15'in de yine sıfırdan küçük olması lazım. Birinci kısmı yaptığım zaman 6, hemen 2m'i karşıya attım. 2m'den daha küçük olmalı. Her tarafı 2'ye bölersem 3'ün m'den daha az olduğunu buldum. Diğer tarafta ise 15'i karşıya attım. 3m'nin 15'ten az olduğunu, m'nin ise 5'ten az olduğunu buldum. Bu iki bilgiyi birleştirdiğim takdirde 3, m ve 5 şeklinde sıralandığını buldum. M'nin alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz demiş. M'nin alabileceği burada sadece 4 tam sayı değeri var.